Merhaba dostlar, indikatörü nasıl ekleyeceğinizi bugün göstermeye çalışacağım. Şu anda attığımız linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Birinci olarak tıkladınız. Burada Google'a daha öncesinde TradingView'e giriş yaparak arkadaşlar, şurada isminizin, yani oluşturduğunuz isminizin baş harfini görmek zorundasınız. Eğer bu yoksa arkadaşlar, burada bu indikatörü çalıştıramazsınız. Öncelikle Google'a normal bir giriş yapın. Şu, TradingView diye yazın arkadaşlar. İşte profil girişine geldikten sonra şuradan bir hesap oluştur veya kaydol yazısı çıkacak. Ya da buradan bir giriş yap butonu göreceksiniz. Ben de şu anda hala hazırda aktif. Bunu buradan yaptıktan sonra arkadaşlar, indikatörün linkine tıkladıktan sonra böyle bir menüye yönlendirecek sizi. Al sat sarı çizgili trend artı Fibonacci düzeltmesi diye. Buradan aşağı inip favori göstergemi ekle yazısı çıkacak sizde. Aynen şöyle olduğu gibi. Favori göstergenizi ekleyeceksiniz arkadaşlar. Buradan TradingView üzerine tekrardan gideceksiniz. Bakın, kaydetmeniz gerekiyor. Kaydetmezseniz uygulamada bunu göremezsiniz arkadaşlar. Bu yüzden dolayı bunu kaydetmeyi lütfen unutmayın. Daha sonra işte indikatörü bulamıyorum, çalıştıramıyorum, kullanamıyorum diyorsunuz. Bu yüzden buraya geldiniz. Buradan işte isterseniz piyasalardan hisseler ya da kripto paralar, tüm her şeyde çalışır. Hisse senetlerinde, kriptoda, hepsinde tamamen çalışır arkadaşlar. Bitcoin grafiğine tıkladınız. Burada süper grafikte görün diye bir yazı geliyor. Google'dan ayrılmıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, Google'dan ayrılmıyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar, göstergeler kısmına tıklıyorsunuz. Buradan favori kısmınızda al sat çizgi trend Fibonacci düzeltmesi Crypto Hacker'ın, yani benim yayınladığım komuta bir defa şuradan soldan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ana sayfanıza bu ürün düşüyor. Buradan sonra ne yapacaksınız ona bakalım. Arkadaşlar, bu şekilde karşınıza bayağı kapsamlı bir şey çıkıyor. Arkasından bunu ne yapıyorsunuz? Buradan ayarlar kısmına girip eğer düzeltemezsem Key Value kısmını 15'ten 5'e düşürüyorsunuz arkadaşlar. Stil kısmında ise burada bunların hepsi açık olarak gelecek. Şu üçünü kapatın arkadaşlar. Bunlar çok fazla önemli değil. Bunlar sadece bulut versiyonu dışında kalan, Bollinger Band'ın bulut versiyonu dışında kalan dış hatları gösteren bölgeler. B2 Lower. Bunu daha önce tanıtımında gösterdim arkadaşlar. Aynı şekilde kullanım kaldırın bunu da. Labels yazısını kaldırdığınız zaman arkadaşlar, şöyle kenara alayım. Labels yazısını kaldırdığınız zaman arkadaşlar, bilgiler ve trendleri kaldırıyor size, rakamları. Line FIBS bastığınız zaman arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere bulut şeklinde renkli bir şekilde size Fibonacci'yi gösteriyor. Lines kısmını kaldırdığınız zaman işte Fibonacci ve destek direnci kaldırıyor. Bu şekilde kullanıma hazır arkadaşlar. Burada Yani indikatörü yükledikten sonra göstergeler kısmından bunu ekledikten sonra hiçbir probleminiz yok. Buradan sonrası arkadaşlar şurada kaydet butonu çıkacak. Mobilden giren arkadaşlar bunu şöyle sağ tarafa doğru kaydırsın arkadaşlar. Basılı tutup kaydırsın. Kaydet yazısını görün. Kaydedin uygulamaya. Cihazınızı bir kez kapatıp açmanız yeterli. Bazı durumlarda oluşturuyor. İşte kaydetmesi uzun sürebiliyor. Cihazınızı kapatın açın, uygulamadan da aynı şekilde göreceksiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın dostlar.